Bak ne
Yok abi kötü oynamasın.
Geç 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 geç.
Dört, dört buçuk dakikalık süre.
Şimdi göreceğiniz sahneler şiddet içerikli. Bu yüzden kesinlikle ço- çocuklarınızı izletmeyin ve evde sakın denemeyin.
Cüneyt abi nasıl yok edeceğiz ya? Şimdi kardeşim bak, bu Cüneyt. Evet. Bu benim. Tamam. Sen de şimdi. Bu da benim. Şimdi olaya şu açıdan dalıyoruz kardeşim. Ve Cüneyt abi. <laughs> Ama olacak. Peki yeni taşıyı alırsa o ölmeyebilir. Haklısın. Ona hesaba katmamız lazım.
Bu ne lan? Marlboro getirin bana. Ama yayında. Ee, acaba Sidikli William'la Loflu Terry ne düşünüyorlar benim hakkımda? Ne yapacaklar bana? Acaba? Acaba? Allah'ım.
Hey! Abi
Oğlum bak, Türk olun.
bana bak senin var ya, senin
Amerikanları yapma. Amerikanları yap.
Ne? Ne laf lan bize ne? Bakıyor!
İyilik her zaman kazanır be.
Lan ne ya? Ne kim kazanır lan? Kim kazanır lan?
Come on baby, kötülük kazanır.
Her zaman kötülük kazanır.